Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Hoca. Arkadaşlar, ÖSYM'nin YouTube üzerinden soru çözen hocalarımıza yapmış olduğu bir yaptırım var. Nedir bu yaptırım? Şimdi şöyle, K P S S'de çıkmış soruları çözen, K P S S'de iki bin on dokuz iki bin yirmi K P S S'de çıkmış soruları çözen tüm hocalarımıza ÖSYM dava açtı. Ee, karşılığında bu videoların silinmesini istiyor. Ee, ÖSYM'nin yapmış olduğu bu uygulama bence kendi tarafımca çok saçma. Çünkü sınava hazırlanan öğrencilere en azından soru tipini, nasıl soru çıkacağını, bu sınavda öğrencileri bir yerden başka bir yere getirmeye çalışan hocalarımıza, saygıdeğer hocalarımıza bu şekilde e, ceza yağdırmak, ceza vermek bence çok saçma. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum ve e, bu videonun altına sizce ÖSYM'nin hocalarımıza yapmış olduğu bu uygulamanın doğru olup olmadığını merak ediyorum. Yani sizce e, ÖSYM hocalarımıza ceza kesmekte haklı mı? Ya da hocam olur mu öyle bir şey? Niye hocalarımıza ceza yağdırıyor ki? Ya da hocaların e, buradaki emeği ne olacak? E, eğer emekten bahsedeceksek e, K P S S'nin hazırlamış olduğu soruları sırf K P S S hazırlamış ve sormuş. Öğrenciler de tabii haliyle hocam şu soru nasıl olacak, şu soru nasıl olacak diye mesela bize de getirirler. Üçüncü soru nasıl olur, beşinci soru nasıl olur diye. Biz de tek tek uygulamak, ilgilenmek yerine ne yaparız? Ee, soruların çözüm videolarını çekeriz ve YouTube'a koyarız. İnsanlar da oradan çözümleri alır, öğrenirler. Şimdi ÖSYM bunun ezbere dayalı bir sistem olduğunu ve haliyle ezber e, yapmasını istemediğini savunarak paylaşmış olduğu kitap, kitapçığın üstünde de yazdığı gibi bütün telif haklarının kendilerine ait olduğunu ve yayınlanmayacağını, yayınlanmaması gerektiğini söylemekte. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? E, görüşlerinizi merak ediyorum. E, başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bu videonun altından muhakkak ama muhakkak yorumlarınızı yazmayı da unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.